İyi bak, bugün biraz üzgünüm. Ha. Her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana.
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu.
Neden abi?
Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Atarlı kapak sözleri.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğu.
Götüne sokaman, yalnız bırak beni. Benim uyuşturucum müzik. Seninkisi sana lale. Bana as bu yeni beat. Ama sana lazım yeni tweet. Çünkü işin lo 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 lo. İşin gücün laf. Hep tut bir saf. Bize de mi lo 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 lo. El insaf.
And I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber but my demons, they are rosing. Why you really thinking, why you posing? I'm so numb and I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber but my demons, they are rosing. Why you really?